Merhaba arkadaşlar, Bim Market'e on sekiz Aralık Cuma günü hangi ürünler geliyor teker teker kızım Melek'le birlikte anlatacağız. Ben Ahmet Şentürk. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fakir Sport Blender ve sürahisi yüz doksan dokuz lira.
Kiwi yumurta pişirme makinesi yetmiş dokuz lira.
Arnica Cyclone elektrikli süpürge beş yüz kırk dokuz lira.
Dijitsu elli inç uydu alıcı Smart T V iki bin yedi yüz doksan dokuz lira.
Perilla'dan iki katlı büyük kurutmalık seksen dokuz lira doksan kuruş.
Kaşır Home ütü masası doksan dokuz lira doksan kuruş.
Casilda Home'dan petek kurutmalık on üç lira doksan kuruş.
Fakir buharlı ütü fiyatı yüz doksan dokuz lira.
Kumtel fanlı elektrikli ısıtıcı yetmiş dokuz lira doksan kuruş.
Kadın erkek mıknatıslı hazır kaldanlı saat otuz iki lira doksan kuruş.
Polo Smart'tan akıllı bileklik geliyor kırk dokuz lira doksan kuruş.
Plus Smart dijital paskül otuz dokuz lira doksan kuruş.
K-Smart marka duvar tipi cam davlumbaz geliyor dört yüz yetmiş dokuz lira.
Kumtel cam set üstü ocak üç yüz seksen dokuz lira.
Kumtel'den mini fırın geliyor arkadaşlar yüz altmış dokuz lira.
Fakir kahve Express Türk kahvesi makinesi iki yüz yetmiş dokuz lira.
Bonera Vita düdüklü tencere geliyor arkadaşlar. altı litre hacmi var. Fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş.
Altın ya yaldızlı kase üçlü yirmi dört lira doksan kuruş.
Ahşap yer sofrası geliyor yetmiş santim çapında elli dokuz lira doksan kuruş.
Kiwi çay makinesi yüz kırk dokuz lira.
Chefs marka karnıyarık tenceresi otuz iki santim çapında altmış dokuz lira doksan kuruş.
Chefs marka krep tavası yirmi altı santim yirmi bir lira doksan kuruş.
Borcam'dan tırtıklı kare tepsi on dokuz lira doksan kuruş.
Paşabahçe kulplu yuvarlak tepsi on dokuz lira doksan kuruş.
Tereyağlık kahvaltılık pembe renkli şeffaf dört lira doksan beş kuruş.
Nutella bambu tuzluk biberlik yirmi dokuz lira doksan kuruş.
Lav marka Ayda çay seti on iki parça altı bardak altı tane tabak toplam yirmi iki lira doksan kuruş.
Lav ayaklı tatlı sunum kasesi üçlü on iki lira doksan kuruş.
Lav marka büyük kase dokuz lira doksan beş kuruş.
Kıt muffin kalıbı on ikili dört lira elli kuruş.
Chefs marka kek kalıpları farklı farklı desenleri var on dokuz lira doksan kuruş.
Contalı dikdörtgen saklama kabı üçlü on dört lira doksan kuruş.
Rakle marka dekorlu meşrubat bardakları beş yüz on cc'lik. Üzerinde limonlar, elmalar, avokadolar, havuçlar ve arılar var arkadaşlar. Tanesi yedi buçuk lira.
Melamin dikdörtgen tepsi on yedi lira doksan kuruş.
Melamin kaşıklıklar altı lira doksan beş kuruş.
Süs limon ağacı dokuz lira doksan beş kuruş.
Bunlar çok güzelmiş. Tek fiyat plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Teker teker anlatmaya gerek yok. Bunların resimlerini ben size gösteriyorum. üç lira kırk beş kuruş tanesi. Sabunluklardan tutun leğenlere kadar, sepetlere kadar, bakın saklama kaplarına kadar üç lira kırk beş kuruş tanesi. Bunlar için ayrı bir video yapacağım bugün. Teker teker anlatacağım hepsini. Devam edelim. Heyfer'den mandallar üç lira kırk beş kuruş.
Şemsiye yirmi dokuz lira doksan kuruş.
Çocuk penye yelekler on dört lira doksan kuruş. İki ayrı rengi var. Laciverti var, pembesi var. Üzerinde cat, kedi ve bear, ayı var.
Kadın çanta yirmi dört lira doksan kuruş.
Çocuk pullu çantalar. üç ayrı modeli var. Pembesi var, kırmızısı var, magentası var. on dört lira doksan kuruş.
Çocuk uyku bandı geyiklisi var, pandalısı var, kedilisi var dört lira doksan beş kuruş.
Çocuk toka seti. Hello Kitty tarzında kutuları olan bu tokalar daha önce gelmişti arkadaşlar. Kutusu on üç lira doksan kuruş.
Leton erkek kapşonlu sweatshirt otuz dokuz lira doksan kuruş.
Leton marka erkek eşofman takımı doksan dokuz lira doksan kuruş.
Leton marka erkek eşofman altı kırk dokuz lira doksan kuruş.
Kabin tipi el çantaları iki ayrı rengi var, on dokuz lira doksan kuruş.
Köpürlü Lonel seti üçlü yirmi dört lira doksan kuruş.
Dantelli masa örtüsü yüz elliye iki yüz yirmi santimetre otuz altı lira doksan kuruş.
Güpürlü çanta otuz sekiz otuz sekiz santim dokuz lira doksan beş kuruş.
Casildo Home'dan çift kişilik Emboss kadife yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre, fiyatı da yüz yirmi dokuz lira. Leton marka kadınlar için, erkekler için soft shell montlar doksan dokuz lira doksan kuruş.
Kadın ev terliği on dokuz lira doksan kuruş.
Erkekler için ev terlikleri on dokuz lira doksan kuruş.
Kadın süper soft pijama takımı altmış dokuz lira doksan kuruş.
Kız erkek çocukları için süper soft pijama takımları kırk dokuz lira doksan kuruş. Kızlar için bakın kar taneli bir deseni var, kırmızı. Erkekler için mavi üstünde kutup ayıları olan deseni var. Tanesi kırk dokuz lira doksan kuruş.
Kadın kadife eşofman altı yirmi dokuz lira doksan kuruş.
Polar battaniye yüz otuza yüz yetmiş santim on dokuz lira doksan kuruş.
Kadın well soft pomponlu patik dokuz lira doksan beş kuruş.
Erkek Wellsoft patikler, terlikler dokuz lira doksan beş kuruş.
Erkek fermuarlı oduncu gömleği otuz iki lira elli kuruş.
Kadınlar için pantolon görünümlü termal taytlar yirmi dört lira doksan kuruş.
Lüks simli seccade otuz dokuz lira doksan kuruş.
Kadınlar için simli bandanalar doksan dokuz lira doksan beş kuruş.
Efektli kadın panço on dokuz lira doksan kuruş.
Kadın çocuk hayvan figürlü panduflar yirmi dokuz lira doksan kuruş.
Suluban eğlenceli bloklar yirmi dört lira doksan kuruş. Çim saçlı oyuncak üç lira doksan beş kuruş. Figürlü dekoratif yastık otuz altı santim otuz altı santim on iki lira doksan kuruş. Nazlı bebek kırk dokuz lira doksan kuruş. Kurbağa oyunu beş lira doksan beş kuruş. Koridor parfiksi kırk dokuz lira doksan kuruş.
Pilates ve yoga silindiri otuz dokuz lira doksan kuruş. Pilates çemberi yirmi dört lira doksan kuruş. Yoga ve pilates matı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Lop bant seti on iki lira doksan kuruş. Pilates bandı üçlü set on yedi lira doksan kuruş. Dumbbell seti iki çarpı iki kilogram yirmi dokuz lira doksan kuruş. Dynamic şınav barı ikili yirmi dört lira doksan kuruş. Dynamic el egzersiz topu dokuz lira doksan beş kuruş. Dynamic dört yönlü egzersiz seti yirmi dört lira doksan kuruş. Dynamic egzersiz çekme kayışı seksen dokuz lira doksan kuruş. Çok fonksiyonlu jimnastik barı kırk dört lira doksan kuruş. Ve dizlik on altı lira doksan kuruş. Void box torbası kırk dokuz lira doksan kuruş. İşte bu ürünlerin hepsi on sekiz Aralık Cuma günü Bim Market raflarına geliyor.
Lütfen videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Birkaç kelimelik yorum yazsanız da sevinirim. Hepsini okuyacağım.
Hepinize hayırlı, sağlıklı günler dileriz.